Karia suresi Mekke döneminde inmiş olup on bir ayettir. Sure adını birinci ayette geçen ve gürültü koparan büyük felaket anlamına gelen Karia kelimesinden almıştır. Surede kıyamet gününün dehşeti ve iyilerle kötülerin akıbeti anlatılıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gürültü koparacak olan büyük felaket. O ne korkunç bir felakettir. Bilir misin nedir o büyük felaket? O öyle bir gündür ki o gün insanlar çırpınarak etrafa yayılan küçük kelebekleri andıracak. Dağlarda atılmış renkli yünler gibi savrulacak. İşte o gün kimin tartıda iyilikleri ağır gelirse işte o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacak. Bu ayetlerden anlıyoruz ki birinci ve ikinci kıyamet diye adlandırdığımız dünyanın son bulmasıyla yeniden diriliş arasında herhangi bir bekleme olmayacaktır. Yani kıyamet kopar kopmaz, Kehf on sekize kırk yedi kırk sekiz ve Taha yirmiye yüz yedi yüz dokuzuncu ayetlerinde ve daha birçok yerde görüldüğü gibi nihai hayat başlayacaktır. Fakat kimin de tartıda iyilikleri hafif gelirse onun yeri haviyedir. Bilir misin nedir o haviye? O yakıp kavuran bir ateştir.